Aşağıdaki tabloda A ve B sürücü kurslarının teorik ve direksiyon dersleri için belirlediği ücret tarifesi verilmiştir. A sürücü kursunda teorik için dört yüz yirmi T L, B sürücü kursunda teorik için iki yüz elli T L alınıyormuş. A kursunda arkadaşlar direksiyon ilk on saat ücretsiz, sonraki her saat için on T L. B kursunda ise saatine on beş T L alıyorlarmış. Evet, şimdi sorumuza bakalım. Teorik dersleri almanın zorunlu olduğu bu iki sürücü kursundan A kursuna giden Ayhan ile <coughs> B kursuna giden Burcu eşit süre direksiyon dersi almış. Eşit süre direksiyon dersi almış ve kurslara teorik ve direksiyon dersleri için toplamda aynı miktar ücret ödemişlerdir. Diyelim ki x saat direksiyon dersi alsınlar arkadaşlar. Burada B sürücü kursuna giden kişi on beş çarpı x lira para ödeyecektir. Doğru mu? Peki A kursuna giden kişi ilk on saati ücret ödemeyeceği için x eksi on, bakın on çıkarıyoruz. Çünkü ilk on saate para ödemeyecek. Çarpı on lira diyoruz. Atıyorum on dört saat ders almışsa ne yapmamız lazım? on dörtten onu çıkardık. dört saat, dört kere on kırk lira ödemiştir gibi düşünüyoruz. Hemen A sürücü kursunda toplam ne kadar para vermiş ona bakalım. dört yüz yirmi lira teorik kursuydu. Artı on çarpı x eksi on lira neydi? Direksiyon. Hemen diğer B sürücü kursuna bakalım. Teorik için iki yüz elli T L artı on beş çarpı x diyoruz. Hemen buradan işlem yaparsam dört yüz yirmi artı on x eksi yüz eşittir iki yüz elli artı on beş x diyoruz. Hemen on x'i bu tarafa attık. on beş x eksi on x. dört yüz yirmiden yüz çıktı. üç yüz yirmi eksi iki yüz elli diyoruz. Hemen buradan yetmiş eşittir beş x. Buradan x eşittir on dört diyoruz. Attığımız şey çıktı. Demek ki on dört saat direksiyon dersi almış her iki kursiyerde.